Yok be, bu da olmaz. Toplu gösterdi.
Abi toplusun zaten. Pantolonun tek suçu dürüstlüğü. Seni zayıf gösterecek pantolon çoktan peygamberliğini ilan etmişti. Sen gerginsin biraz. Sakin ol ya.
Gerginim tabii. Ne zannediyorsun? Kız istemeye gidiyoruz. Üstüme olan bir pantolonum bile yok ya. Ayrıca saçlarımı da yaptırmadım yavrum. Bana bak, biz bu işi erteleyelim en iyisi Sezai.
Aman abi acelemiz var, gözünü seveyim. Kimse uyanmadan halledelim şu işi. Anam burada olsaydı da görseydi şu halini. Ağlardı yemin ederim. Maşallah ya maşallah. Çok yakışıklı oldun be abi.
Hak mi diyorsun lan? Bana bak, gömlek giymesem mi? Böyle atletle mi gitsem acaba? Sezai, ben evlenmek istemiyorum yavrucuğum. Ya daha benim ne hayallerim vardı. Ben her yıl yenisi çıkacak diye akıllı telefon almaya bile cesaret edemiyorum. Şimdi nasıl evleneyim? Hem de hamiyetle.
Nesini beğenmiyorsun sen Hamiyet'in abi?
Yani şimdi yirmi beşlik sarışın bir Hollandalı değil. Açık konuşalım.
Ay, lafa bak. E değil tabii. Hamiyet o, hamiyet, hamiyet. Çıt kırıldın bir prenses değil o. Arı kovanının kraliçesi Hamiyet. Oh, o endam, o eda, o işve, o gülüş, o kaşlar, o gözler, o mem...
Hop ulan! Nasıl konuşuyorsun oğlum?
Mem, mem memleket kokulu hamiyet. Ne diyorum lan ben? Hamiyet diyorum abi. Hem de ucunda milyon dolarlar varken. Vallahi senin yaşındakiler S S K'sı var diye evleniyor birbirleriyle. Televizyonlarda görüyoruz. Sen var ya acayip şanslısın abi.
Eyvallah. Pantolonumu değiştireyim. Ha.
Ne diyorum lan ben? Niye diyorum? Ben konu hamiyete gelince niye saçmalıyorum lan? Hamiyet, bir büyüğümüz yanımızda bulunsun istedim. Senden yaşlı bir Şerif abi, bir de ilerideki çınar ağacı var. Ağaç gelemedi, Şerif abi geliyor ama yoldaymış.
Adettendir.
Oğlum bu karı bana gülüyor lan.
Kadın recai alıyor, keyfe bak, sen hamiyet alıyorsun. Kanatlanıp uçman lazım. Naz, naz, naz nereye kadar abi?
Ne bileyim ya.
Abi, milyon dolarlar için.
Ha.
Kusura bakın. Bilerek geciktim. Heyecan var mı gençler? Heyecan.
Yok abi, biz de seni bekliyorduk. Aman acele, kimse caymadan bitirelim şu işi hadi.
Acele et Şerif abi. Sezai huysuzlanır, eve dönmem lazım.
Ne alakası var? Benim seninle gözüm mü var? Seninle ilgili bir beklentim mi var sanki benim? Ettiği lafa bak şimdi. Salak ya. Çok mu belli ediyorum ya? Abi bir şey söylesene. Şerif abi saat kaç? Garson çayları ikile. Muhtar ev önüne ev olacak şey mi ya? Obama gel gir cebime.
Ne diyorsun oğlum?
Sezai demedi mi?
Sezaim dedim.
Sezai mi? Sezai'nin birinci tekil çekimi. Ne oluyor lan?
Lan oğlum, Hamiyet'in bebeğinin adı Sezai, Sezai.
Bebeğine Sezai adını mı koydun? Benim adımı. Allah Allah. Huyu suyu benzesin diye değil herhalde. Ben de kendi çocuğuma Sezai adını koymaya kalkıştım da... ...karım keserim de Sezai adını koymam demişti.
Yani başlayalım hadi, başlayalım.
Başla. Başımıza gelecek olan gelsin bir an önce.
E, Hamiyet soruyorum.
E sor Şerif abi. Zaten elimize gözümüze bulaştırdık. Ha, cezamız neyse çekeceğiz. Ha, sileydi mesajları.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle...
Vermiyorum.
Sen kız isteyen tarafsın oğlum. Neyi vermiyorsun?
Almıyorum o zaman.
Ne diyorsun lan sen?
Bilmiyorum. Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden, hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden nefret ediyorum, hepinizden. Hepinizden nefret ediyorum.
Kırıldı çocuk. Ne yapacağız? Ya benim bir orta şekerli yoğurt vardı. Şunu yiyeyim, hemen peşinden gideceğim. Tabii. Çocuk üzüldü tabii.
Deva bulmaya çalışıyordum derdime ama işte Halil'le derdime deva bulmak, AIDS hastalığına deva bulmak kadar zordu benim için. Öyle bir işim var, şu işimi bir halledeyim, daha sonra devam edeceğim.
Bunların anlattığından bir cacık olmaz. Aksiyonun, temponun düşmediği bir hikaye ister misin? Ha, hiç unutmam, yine Ruslarla ortak bir çalışma içindeyim.
Давай с тобой по-русски говорить, чтобы нас никто не понял.
Точно. Мы с тобой поработаем, и круто будет, и денег заработаем.
Aklımı yitireceğim Oğuzhan. Çok korkuyorum. Kocacığım sen hala soyunmamışsın deseler bu kadar kendimi kaybetmezdim.
Ya abi ofis gibi düşünür müsün burayı? Onlar senin iş arkadaşların.
Oğlum benim çalışma hayatımda hiç kadın olmadı ki lan. Bırak kadını, tamirhaneye araba getiren kadın bile yok.
Ya olur mu abi? İlla ki bir tane getiren olmuştur ya.
Şu ana kadar bir tane kadın geldi arabasıyla tamirhaneye. O da siz daha iyi bilirsiniz, buralarda bir araba tamircisi var mı diye adres sordu bana. Ve ben o kadını karım yaptım.
Bak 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 laflara bak. Abi azıcık ilişkine saygın olsun be. Ayıp.
Vallahi karım yaptım lan. Mabude yengen o. Tamirciye tamirciyi sorunca bu kadın kesin bana yürüyor dedim. Tuttum koparttım. Hala arabasını başka tamirciye götürüyor ya. Ya bu kadının benim ne iş yaptığımı bildiği yok galiba. Neyse o benim özel hayatım, seni ilgilendirmez.
Allah Allah. Bir dakika ya, ben sana sorduydum nasıl tanıştınız diye. Görücü usulü mü ne de dedin? Dişçi dedin sen.
Gerçeği sana nasıl söyleseydim Oğuzhan? Hı? Gereksiz yere kendimi övmüş olmaz mıydım? Tek pas almadan bak top rakip takımın ayağındayken buldum golü. Ya bu gerçeği ben sana nasıl anlatayım Oğuzhan?
Erkek arkadaşıma İstanbul'da iş buldum. Petrol rafineri uzmanı olarak çalışıyorum dedim. İnanmadı, terk etti beni. Çok üzülüyorum.
Ah, bence üzülme. Bir ilişkinin temeli güvendir. Güvenmiyorsa sevmiyor demektir. Bana bak, istersen akşam bir yere gidelim, iki kadeh bir şey içelim. Sen içini aç, beraber rahatlayalım.
İyi olur. Bildiğin güzel bir yer varsa gidelim içelim.
Olmaz mı? Var tabii. Ama rezervasyon gerekiyor. Dur ben bir sorayım bakalım.
Sezai, yavrum akşam dükkan müsait mi? Bir işim var da.
Yok abi yok. Akşama dükkanda çalışma var. Anlarsın ya.
Hayırdır Sezai? Dükkana internet mi bağlattın kolpacı? Beni kıskanıyor.
Lan ne oluyor? Petrol rafineri etmek suç mu lan?
Biz ne yaptıysak vatan millet sevgisinden yaptık. Ülke kalkınsın diye hep.
Ya Sezai, ne olur versen dükkanı, işim var diyorum.
Abi sen petrolü kokluyor mu? Baskın yedik derdine bak.
Стой, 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 стой.
Ulan toparlanın diye içeri girmeden önce sirene bastım. Hala üstünüzü değiştirmemişsiniz. Fantazi kıyafetleriniz de hala üstünüzde duruyor.
Öyle değil ya. Biz dışarıdan uzman arkadaşlar getirdik. Burada kimyasal tepkimelerde bulunuyorduk.
Reaksiyon abi.
Kimyasal reaksiyonlarda bulunuyorduk.
Ha, fiziksel değil, kimyasal reaksiyon bizimkisi. İkisi farklı şeyler. Birinde dış yapı değişir, diğerinde ise iç yapı.
Lisede ayağa kalkıp hocam bu bilgi gerçek hayatta ne işimize yarayacak demiştim. Utandım şimdi. Herifler gerçek hayatta kullandılar.
Amirim açıklayabilirim. Biz özel hoca tuttuk. Bizim ufaklıkların ödevlerini yaptırıyoruz.
Bizim ufaklıklar demeyeydin iyiydi.
İsmini vermek istemeyen biri tarafından burada fuhuş yapıldığına dair bir ihbar var. Bizimle geleceksiniz.
Kesin Metinli Ali'dir. Akılları sıra bizden intikam alıyorlar.
Yok yok, Şerif emmi ihbar etti.
E hani ismini vermek istememişti?
İsmini sevmiyormuş. T C kimliğini verdi. E, mahkemeye gitmiş, ismini değiştirip çomar yapacakmış.
Bir yanlışlık olmalı. Şerif olamaz. Burası onun mekanı zaten.
Onu da itiraf etti. Onu nezarete aldık. Şimdi sıra sizde.
Ulan itlik itlik de bir yere kadar ya. İnsan kendi kendine itlik yapar mı?
Siz bunları alın.
Sinan, oğlum o çıkardığınız toprağın taşını ayıklayıp kamyona öyle yükleyin. Bahçe toprağı diye satacağız onu. Bir de böyle düşün, atıktan bile kâr edeceğiz. <laughs> Ortanca Turgut bunu beğendi. Neden acaba?
Ya yalnız hiç olmuyor usta. Zerre benzetemiyorsun. Hilmi böyle konuşmuyor ki bir kere.
Niye lan? Aynısı işte bak. Bir de böyle düşün.
Yok be abi, öyle değil. Böyle diyor, böyle. Bak bak. Bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün.
Bir de böyle düşün. Bir de böyle düşün.
Lan bir durun lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Hilmi tarikat mı kurdu? Bu ne biçim hain lan?
Sezai.
Sezai, senin ne işin var lan burada? Ula, petrol aradığımızı duydun ondan geldin değil mi?
Modele bak ya. Kadir Savun gibi adam kendini Pufi Dadi'ye benzetmiş. Petrol arayacaksan J R'a özen, Bobby'ye özen, A B takıl, Daniel Plevio'ya özen. Hilmi'ye özenilir mi? Elimde tatlıyla gelmişim takıldığım mekana bak ya. Al şunu al, al, al.
Ulan gene mi şekerpare ya? Ne gönderme yapma meraklısı adamlarsınız ya. Kardeşim ben şeker hastasıyım. Bana zehir versen daha iyi.
Arkadaş, ben arkadaşımı iyi tanırım. O tepsideki tatlıların hepsi diyabetik şekerden yapılma. Senin için özel aldım. Hadi afiyet olsun, ye ye. Bir de pahalıymış ya. Kasadaki karıyla kavga ettim. Bu ne melikem, dükkandan mı beraberinde satıyorsun dedim ya. Beyefendi küfürlü şey etmeyin yalnız deyince ulan senin de dedim. Tam o arada bir tane adam çıktı.
Ya tamam Sezai, anladık tamam. Kısa kes. Sen niye geldin buraya?
Bu işi bırak demeye geldim Hilmi. Aman Metin.
Turgut.
Aman Turgut işte. Bu işi bırak demeye geldim. Boşa kürek çekiyorsun. Bu kuyudan da bir halt çıkacağı yok. Senin ayarın petrol işini kaldırmaya yetmez Turgut. Vazgeç.
Yok ya. Baba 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 tipe bak tipe. Sanırsın kendisi petrol kralı.
Kralım tabii lan. Çalışın lan çalışın. Siz çalışmaya devam edin. Bu mahalledeki petrolü ilk bulan benim Turgut. Taht da taç da benim hakkım.
Sen şimdi bunu bana niye söylüyorsun ki?
Ben arkadaşımı iyi tanırım Turgut. Kime ne sır verilir, kime ne ölçüde güvenilir iyi bilirim. Anladım. Lan gaza gelip söyledim ya lan. Allah benim belamı versin. Hilmi duyarsa yandık ki ne yandık. Lan bin derdim vardı, bin bir ettim ya. Ah be bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai. Ah, ah.
Lan oğlum tabii siparişler geri döner ya. Muz Cumhuriyeti'ne tonlarca anamur muzu göndermişsiniz. Hadi o neyse. Ya Norveç'e tüy sarartıcı krem göndermişsiniz. Efendim ton farkım var. Yürü git lan. Kovdum seni köpek. Telefonda masanın üstüne bırak. Şirketin telefonu. Arama bitti.
Hilmi hayırdır?
Ne hayırı be Targıt. Ne hayırı ya. Sürekli para kaybediyorum. Altın alıyorum, düşüyor. Döviz satıyorum, yükseliyor. Büyük ilmiyim, büyük zarardayım.
E, zarar kârın kardeşidir derler Hilmi. Olur o kadar ya.
O nasıl kardeşmiş ya öyle Helin Avşar gibi. Neyse neyse, sen beni niye çağırdın?
Ya Hilmi ben sana bir itirafta bulunacağım.
İtiraf mı? Ha. Arsadan petrol çıkmadı mı diyeceksin? Ya sen onu boş ver. Sen petrolü bizden önce bulanlardan haber ver. Ne yapalım? Böyle kazıp balroğu mu uyandıralım? Ejderha gibi uçup üstüne mi konalım? Antiparantez, Hilmi fantastik edebiyatı sever.
Şimdi sen beni şantiyeden kovunca ben çok sinirlendim. Sana yalan söyledim Hilmi.
Yalan mı? Hiç sevmem.
Birilerinin petrolü bulduğuna emindim ama kim olduğunu bilmiyordum. Sonra...
Varı yanık Anadolu çocuğu Sezai, varı yanık Anadolu çocuğu.
Evet sonra?
Ee, sonra Kanlıca'nın altında petrol falan olmadığına kanaat getirdim. Yok birileri petrolü bulmuş da yok satmaya hazırlanıyormuş da hepsi yalan, palavra. Yani kusura bakma Hilmi, yani bunca derdin arasında bir de ben seni uğraştırdım.
Evet uğraştırdın.
Al, bu da bana aldığın hediye. Sen benden daha iyilerine layıksın.
Layığım, evet. Senden daha iyilerine layığım. Yürü git.
En azından bunu kurtardım. De bunu ne yapacağım? Şimdi bu yüzüğü kuyumcuya iade etsem çok değer kaybeder. En iyisi adı T ile başlayan birini bulup ona kakalamak.
Şimdi bir kahvenin kırk yıl hatırı olur da kırk yıllık dostun bir hatırı olmaz mı, değil mi? Yani Sezai ile tekrar kankayız.
Ben bir gideyim de elimi yüzümü bir yıkayayım, fena oldu bana.
Tırt. Ali'nin tırt hikayesi baymıştır. Ben akıllara durgunluk veren hikayeme geri döneyim. Şerif abi kendini ve bizi ihbar edip nezarete düşürmüştü yani. Biz kendine bile itlik yapıyor zannetmiştik.
Sizi buraya çok özel bir şey konuşmak için çağırdım çocuklar. Sessiz, kimse de yok. Şimdi bir kafeye gitsek bir şeyler yiyip içmek zorunda kalacağız, değil mi?
Biz de itlik yapıyorum zannettik. Normal hali daha tehlikeliymiş bunun. Bunamış oğlum bu adam.
Ben hayatımda böyle saçma bir laf duymadım ya. Abi sen bize itlik yap. En azından onu kestirebiliyoruz ya.
Dikkatli olmamız lazım. Burada kimse bizden şüphelenmez oğlum.
Ben acaba bu borcu tesisatçıların tarafına mı geçsem?
Al. Haklı adam. Çünkü onların dünyaya barış ve mutluluk getirme olasılığı bizim petrol zengini olma olasılığımızdan daha fazla yani.
Yok oğlum, ben onun için demedim ya. Onların gizli odası var ya. Ne zaman istersen para verirler. Bu Sezai'nin o davranışına çok takıldım.
Bu da taktı mı takıyor arkadaş.
Ulan susun biraz, susun be! Lan size verdiğim görevi niye yapmadınız lan siz? Sen niye vermedin lan abini hamiyete?
Şerif abi ben o konuyu seninle bir ara özel olarak konuşmak istiyorum. Baş başa kaldığımız zaman.
Aa. Ee, artık yalnızız. Anlat bakalım.
Sen beni çok korkutuyorsun Şerif abi ya. Ağzımdan çıkacak lafları üç kere düşünüyorum ben. Es kaza yalnız kalmak istiyorum desem sen beni kabre koyacaksın.
Biraz hızlı düşünüyorum tabii. Hatta çoğunlukla önce yapıyorum, sonra düşünüyorum. <laughs> İyi, anlat bakalım.
Hamiyet başka be abi. Hamiyet yeni alınmış kitap içi gibi. Arılı silgi gibi kokuyor hamiyet. Onun başındaki yazmasına duvak gözüyle bakıyorum ben. Bak abi.
Al bak abi bir bak. Allah aşkına bir bak. Eski çağlardaki kadın figürü bu. Aynı hamiyet değil mi Allah aşkına? Günümüz kadınları böyle olsa ataerkil toplumdan anaerkile geçmiştik. Ah kadın gibi kadın be. Taş resmen taş, taş.
Lan sen hamiyete mi yanıksın? Kadının senin boyun kadar üç tane televizyonu var. Dünyalığını yapmış sana mı bakar?
Abi sen sivil hayatta çok garip bir adamsın ha. Peki sana bir soru soracağım. Hamiyet neden son çocuğun adını Sezai koydu? Dünyanın en tatlı şeyisin sen Sezai diye sevmiyor mu o çocuğu? He? Bence Hamiyet bana karşı boş değil abi.
Lan baştan itiraz etseydin ya, o kadar plan yaptık oğlum. Plan yapması çok zor, çok zor.
Bunca zamandır kendime bile söyleyememişim abi. Hedes'in dört çocuğunu birden nüfuzuma geçir. Öz evladımdan ayırmam hiçbirini. Ölesiye nefret ederim hepsinden. Hamiyetime dokunmayın, petrolünüzü yakarım bak. Yaparım bunu. Recai abi seninle özel bir şey konuşmam lazım.
Konuş Sezai, dinliyorum kardeşim.
Ha tamam o zaman hadi biz çıkalım abi.
Olur mu lan? Siz bilerek çağırdım ben. Kavga mavga çıkarsa arka çıkın bana diye. Üç kişi biz bunu yeriz. Olur da kötü bir şey olursa Oğuzhan sen ayır ben aradan kaçarım.
Ha kavgayı değil mi abi?
Lan siz benim alnıma kara yazı mısınız ya? Ben atom bombası yapayım dedim. Ortaokul fen bilgisi laboratuvarı verdiler. Ben de sabun yapıyorum. Ne yapayım? Ne yapayım?
Bana bak, sen neye taktın oğlum kafayı? Sabahtan beri trip atıyorsun bana. Turgut'la çok samimiyiz, onunla takılıyoruz diye mi?
Turgut hangisiydi ya? Şu kahvede sürekli yanık diyen mi? Bana ne? Kimle takılırsan takıl lan.
Lan mı? Sezai Bey çok kızgın anlaşılan.
Niye böyle yapıyor ya bu?
Ben sana ne dedim abi? İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim abim oluver şimdi dedim. Sen çiçeğimi kopardın, elime verdin. Ömrüm senin eskilerini giymekle nihayet bulacak biliyorum.
Alo.
Ne olmuş?
Allah belanı vermesin, bağırma ya. Ödümü patlattın lan. Ya, yok sana demedim. Ne, Sezai'nin dükkanındayım. Ya hatun niye yalan söyleyeyim sana? Lan kabloyu takip etsen bulursun beni. Ne kadar uzağa gidebilirim ki ya? Ya yok abi bu susmayacak. Hadi görüşürüz. Ne? Ne diyor ne?
Hamiyet konusunda haddini aştın abi. Beni çiğnedin.
Ben ne yaptım oğlum? Kadın kendisi benim rüzgarıma kapıldı. Ben istemedim ki.
Sebep? Benim hayallerimi süsleyen pırlanta senin için bir kömür mü? Ha? Sen daha iyilerine mi layıksın? Benden önemli misin sen?
Tuzaklı soru soruyor abi, cevap verme.
Kalk git lan. Kalk git. Kovuyorum seni dükkanımdan. Defol. Oğuzhan, beyefendiyi mülkümden çıkartır mısın?
Recai abi gel bak dışarıda ne var ne göstereceğim ben sana. Hadi üç deyince hop üç.
Bana bak. Şakaydı kaka oluyor ona göre. Bir karı yüzünden beni dükkandan kovuyorsun öyle mi?
Sadece dükkandan değil abi. Evimden, mahallemden, hayatımdan defol.
Bir karı için öyle mi?
Hala karı diyor ya. Hala karı diyor ya. Hamiyet sıradan bir kadın değil Reco. O Truvalı Helen lan. Sezar'ın gözünü kör etmiş Kleopatra o. Mario Antonetti o.
Sezai, Seni tanıyamıyorum yavrum. Ya sen bu isimleri nereden biliyorsun Sezai?
Dert ortağım Google'a göz kamaştırıcı hamiyet yazdım. Bunu mu demek istiyorum Sezai diye sıraladı hepsini. Ben hamiyet için cehennemi göze aldım Baran. Sen ne yaptın? Ne yaptın sen?
Seni mi kıracağım ya Sezai? Madem öyle ben de bir şans vereyim Hamiyet'e.
Oğuzhan al şu eskort atlarını. Hamiyet'in yanına yaklaştığı an Recai abi bu senden düştü de, tamam mı? Bir şekilde Hamiyet'in yanından uzaklaştır onu. Hadi oğlum koş. Koş oğlum koş.
Tamam tamam, hoş geldin.
Bir saattir ne istediysem hayır diyorsun. O zaman niye geldin be adam?
Ben buraya ilişkimize bir şans tanımaya geldim Hamiyet. Tabii ilişkimizin belirli bir düzeyi olması lazım. Birbirimizi tanımalıyız. Tıpkı eski aşıklar gibi el ele bile tutuşmamalıyız.
Reco, biz birbirimiz için tutuşalım yeter.
Mahalle baskısı nedir iyi bilirim. Çok yaptım zamanında. Acımasız bir şeydir. Dikkat çekmememiz lazım Hamiyet.
Bu böyle olmayacak. Konuşacağım Hamiyet'le. Bu çocuğun günahı ne? Baba oğul özel bir an yaşıyoruz zannediyor.
Neden bu kadar abarttım beni anlayamadım Sezai. Ben de sıradan doğal bir insanım.
Sen doğal bir afetsin be Hamiyet. Uçurursun, titretirsin, ıslatırsın, yıkar yerlere serersin. Bu yüzden bunca yıldır sevilmemişsin. Ben seni seviyorum be Hamiyet. Güzel olan ne varsa hayatta zararlıdır zaten. Her şeyinle kabulümsün. Bitir, yok et beni.
Peki karın çocuğun o iki gudubeti sokmam eve.
Hayır, hayır, hayır ya öyle değil. Kendi sesinle yapma. Hamiyet'in sesiyle yap.
Ya hep yapamıyorum Sezai. Boğazım acıyor.
Ulan bir hayrını göreyim be. Bunca yıllık kocanım hiç mi sevmedin beni? Azıcık yardımcı ol.
Ya sen nasıl kocasın? Madem başka bir kadın var, git gizli saklı ne yaşıyorsan yaşa. Beni karşına alıp da karıya açılma provası yapma.
Doğru konuş kız. Ne öyle karı falan. Hamiyet ablan o senin rol modelin. Kötü günlerimizde hep yardımcı oldu o kadın bize.
Doğru söylüyorsun. Hamiyet ablamın da hakkını ödeyemem. Kendi kendine yap provanı.
Aynanın karşısında denedim ama dikkatim dağıldı. Bir ara aynadaki yansımamı öpmeye kalktım. O da beni öpmeye kalktı. Acayip şeyler yaşadık. Kendiyle fazla barışık bir adamım ben. Omzumu öpmeden banyoya giremiyorum ki. Hadi devam edelim ne olur. Hiç mi sevmiyorsun beni bebişim? Hatırım için hadi.
Peki bana ne vaat ediyorsun Sezai?
He, bizim büyük bir aile kabristanımız var. Kaç dönüm kim bilir. Onları oradan çıkarır, tarlayı senin üzerine yaparım. Yeter ki sen he de.
Yapamayacağım.
Yapamayacağım.
Çok üzülüyorum. Oha! Benim sesimi de yaptı. Kız sen ne kabiliyetliymişsin. Topla kendini, topla topla. Yoksa abim kapacak hamiyeti. Benim olmayacaksa bari abimin de olmasın. Çok şey mi istiyorum bebişim?
O zaman git Metin'le Ali'ye ispiyonla. Recai ile ilişkisi vardı. Bıçaklar Recai onlar. Sezai, Sezai. Gitmiş bile.
Sezai abi sen iyi misin abicim ya? Ha? Hayırdır müşterideyiz dedik, çalışıyoruz dedik, koştun geldin ne oldu?
Sen şimdi aklınca bizi iş üstünde mi yakaladın? O öyle bir şey değil lan.
Ya oğlum biliyorum bir süredir kötü yüzümü gösteriyorum size ama siz de biliyorsunuz işte özünde iyi biriyimdir. Önlükle gezerim filan. Halk sever böyle şeyleri.
Sen kötülüğün babasısın. Anasını siktin çünkü sen kötülüğün. Bir de gelmişsin ben iyi insanım falan.
Emmi şu camı kapat gözünü seveyim terleyeyim ya. Üşütmeyeyim bir de hasta olmayayım. Bir de havlu varsa sırtıma ver. Şu terimi alayım azıcık.
Sen kimsin?
Oto tamircisi Sezai Usta.
Peki ben kimim?
Ne bileyim sen kimsin?
Ulan o zaman ne işin var benim evimde? Esnaf ve zanaatkarlar odası mı lan bura?
Ya yok arkadaşlarla özel bir şey konuşacaktım da.
E, o zaman ben gideyim.
Gitme emmi. Bekle sen kal. Olur kavga mavga çıkarsa ayırırsın. Benim taktiğim bu. Arkadaşlar ananızın biriyle ilişkisi var.
Hadi ben kaçtım.
Anlamadım.
Annenizin biriyle ilişkisi var.
Anlamadım dedim lan, duymadım demedim.
Sezai abi ne biliyorsan anlat. Sen mahallemizin mihenk taşısın. Eğer bir şey var diyorsan ve buraya kadar gelip bizimle konuşma kararı verdiysen en azından bir elli kere düşünmüşsündür. Bizim iyiliğimizi gözetirsin, söyle.
Herkese bir kötülüğün dokunabilir ama bize asla. Şimdi her şeyi eksiksiz anlat. Ne diyorsun?
Hava ne kadar güzel ya.
Seyirciler hazır mıyız?